Şunlar bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere bir birer dilim. Ama bunları şöyle bir, iki ve üç olarak da dilim olarak görebilirsiniz. Şimdi taban kısmını yaparken ben şöyle bir üç numara tığ kullanacağım. Örgü tığı kullanacağım. Taban kısmını yapmaya bir, iki, üç, dört, beş, altı, altılının bir, iki tanesini solda, iki tanesini sağda bırakıp şuradakinin tam ortasındaki çizgiden başlıyorum. Bunun sağ tarafındaki ilk ilmek bu çizgiye ait olan ilmektir. Onu baz alarak yan tarafından bir, iki, iki taneden yapıyorum. Çünkü ben beş ilmekle yapacağım. Eğer altı, yedi, sekiz gibi yapacaksanız ortadakini bir tane sayarak ikiye bölüştürüp sağ tarafından başlayabilirsiniz. Şöyle aldım. iki, üçüncüsü tam olarak buraya denk geldi. Bu sıraya denk getirdim. dört ve beş. Yani beş ilmeğin iki tanesini sağ tarafından, iki tanesini sol tarafından, şuradakini baz alarak çektim. Devamını yaparken burada ilk başladığımın yan tarafındakine battım. İlmeği geçirdim. İçinden çektim. Alırken şöyle odaklayabilirsem eğer, orası önemli. Şurada bir topluluk görünüyor. Bu topluluktan değil, yanındaki rahat görünen ilmekten aldım. iki oldu. üç oldu. Ve buraya gelirken burada iki tanesi böyle V şeklinde duruyor. Ters V şeklinde duruyor. O iki tanesini birlikte alıyorum ve tek bir ilmek olarak üste geçiyor. iki, dört oldu. Hemen yan tarafındakini alarak beşe tamamladım. Bunu sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Yan taraftakine battım. Şişi, e, ilmeğimi şişe geçirdim, tığa geçirdim. Şu gördüğünüz topluluktan değil. Zaten bir iki sıra ördükten sonra artık daha belirgin bir şekilde görünüyor. Karıştırma ihtimaliniz çok düşük. Yan taraftan aldım. Diğerini aldım. İkiliyi birlikte aldım. dört oldu. Şöyle çektiğiniz zaman zaten buradan alınmış olan ilmek görünüyor. Bundan değil, yan taraftakinden alıyorum ve çekiyorum. Yani şişle yaptığımı tığla, yap tığla yapıyorum.
Şöyle gösterebilirim. Şurası söylediğim kısım. Son sıraya kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Bunu şu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Bu şekilde ben biraz ilerlettim. <clears throat> Evet. <clears throat> Topuk kısmını dönüyorum. Burada biraz em, dar oluyor diğer yerlere göre. Çünkü ilmekleri aldığımız ve kapattığımız yer, yani şurası, şu kısmı başladığımız, şu kısmı da bitirdiğimiz kısım. O yüzden biraz em, ilmekler dar oluyor şu yan kısma göre. Burada eğer zorlanırsanız ince bir tığ yardımıyla ilmekleri geçirip yapabilirsiniz. Zaten sıra sayısı da az olduğu için çok yormamış olur sizi. Biz tabanı daha yumuşak olsun, ayağı yormasın diye biraz böyle kalın tığla yapıyoruz ama şöyle ince bir tığla da yapabilirsiniz. Eğer eliniz daha gevşekse, eğer eliniz çok sıkıysa şiş numaranızı ve tığ numaranızı olabildiğince yüksek tutmanızda fayda var. Çünkü diğer türlü çok sert oluyor ve ayaklarımız konforlu olması gereken, e, ayaklarımıza yani giydiğimiz şeylerin konforlu olması gerekir. Özellikle bebeklerin ayakları, çocukların ayakları bizlere göre daha narin, daha dikkat edilmesi gerektiği için yumuşak olmasında fayda var.
Burayı yaparken şurada bir, iki, bu tarafta da bir, iki, iki tane sıra kaldıktan sonra bitiriyorum. Yani o iki sırayı örmüyorum ben. Çünkü ördüğümüz zaman e, şurası, bu ilmekler şuraya göre daha yüksek olduğu için birazcık böyle yukarıda kalıyor. Onun yerine şöyle çıkardıktan sonra sondaki ilmeğe battım ve daha önce de gösterdiğim şekilde kapatıyorum. Şurada iki tane aldığımız yeri aynen iki tane alarak kapattım. Burayı da kapattım.